Nereden aldın oğlum lan?
Geldim baba, geldim.
Ne getirdin geldin yine, ne topladın geldin?
Geldim baba.
Minik.
Ya. Şunu ben aldım hediye.
O ne lan?
Hediye aldım ben.
Oo.
Hediye aldım bak. Bu da hediye gelmiş.
Oo. Oo.
Bu da hediye gelmiş.
Hey maşallah.
Geçti ama olsun. Bu da hediye gelmiş.
Teşekkür ederim oğlum.
Sağ ol bak.
Babalar günü için mi bu lan?
He.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bu da hediye gelmiş de ne var ne bileyim baba ya.
O ne lan? Lan ayağımı yiyor bu da.
Hayal giyimden merhaba diyor.
Ne?
Hayal giyim.
Hayal giyim. Teşekkür ederiz hayal giyime. Ne yedilermiş bakalım bakalım. Hayal ettiğimiz gibi bir şey mi? O ne oğlum? Şeker de var. <laughs>
<laughs> Ya.
Hayal giyimden iki adet şeker.
Aa bak sana bu herhalde, evet.
Oo. O ne lan?
O sana bu bana. O sana bu bana, evet. Onu sen giy.
Bir eşofman bir şey mi?
Onu sen giy. Bunu da ben giyeyim.
Abi hayal ürün. Hayal giyim harbiden kalite la.
Allah şaka maka. Güzelmiş ha.
Harbiden kalite abi adamların malı lan.
<laughs> Bu benim olsun.
Onu da ver bakayım.
Baba baba baba.
Ver dedim işte ya. Al.